Evet, Kadıköy Salı Pazarı'ndayım arkadaşlar. 29 Ağustos 2023 böyle otoparka giden alanın orada şöyle bir tokacı var. 15 TL'ye böyle tüylü tüylü taçlar var. Şöyle şeyler var. Bunlardan var. Sonra 7,5 TL'ye böyle pikniğe giderken kullanmalık tokalardan var. Bunlar 7,5 ama bilemedim. Şöyle var. 10 TL. 10. Renkli lastik toka. Bu herkese lazım oluyor böyle şeyler biliyorsunuz. 7,5 liraya böyle okullar da açılıyor. Siyah da var. 7,5 TL. Her çocuğun, her kızın ihtiyacı <laughs> bence. Şunları böyle şımarık kızlar bileğine takar ya bileklik gibi. <laughs> Onlardan. 10 TL'ymiş. Güzel ama bence. Tam Barbie girl şeyi. Şu iki rengi böyle tam Barbie rengi. Taktım Barbie'ye yalnız. O kadar çok pompaladılar ki basında. Ben de Barbie'den başka bir şey düşünemiyorum şu anda. <laughs> Böyle şirin şirin şeyler var. 15 TL diyor. Şunlar çok komik geliyor bana ya. Ortası böyle ayıcıklı. 35 TL'ymiş burada bunlar. Bakırköy'de ne kadar demişti ya bunları? 40 lira mı demişti neydi? Böyle el örgüsü gibi duranlar var. 2,5 TL diyor tanesi. Şu şeylerden var bu telefon kordonu gibi olanlardan 5 TL. Bunlar ilginç olabilir aslında ya. Bu da tam Barbie bebek şey değil mi bileziği? Benim Barbie'lerimde vardı galiba öyle bir şey. 5 TL. Şirinmiş yani. Genç kızlar beğenir, konuşamadım yalnız. Kekeme gibi. Şişişiydi. Evet, şunlar 10 TL'ymiş. Bayağı güzel ama. Bu tekmiş. Böyle ikili değil. Tek parça halinde. Çok zarif ya. Düğüne bile nikaha bile takılır bence. Hoş, beğendim. Bu makas şeklinde. 10 TL iyi fiyat bence bunlar için. Fiyonklu. Şöyle zarif bir şey var. Okula da takılır mı bilmiyorum. Takılabilir. Sarışınlara böyle incili şeyler çok güzel oluyor. İncili modeller. Şöyle küçük kelebekler var. Bunlar öne gelen perçemleri toplamak için çok iyi oluyor bence. Renklisi de var böyle. Şurada 5 TL diyor. Buraya 5 TL diyor. Şunlar 20, 20. Şu topuz yaparken topuzu böyle dolgun göstermek için az saçı olanlara kuaförler bilir bunun ne olduğunu. Onlardan var. Bunun fiyatı da 15 TL'ymiş. 15. Şöyle bir dakika şunu düzeltmem lazım. 15. <laughs> Takıntı var bende. Şu 30 TL'ye kelebekler var. Çocukken böyle şeyleri ne takardık ya? Daha mini var. Minicik minicik Mickey Mouse. 20 TL diyor. Bunun böylesi 20 ise eğer çok iyi bence. Hepsi birden 20 ise güzel. Şu şey havuçlu çok şirinmiş.
Çocuklar beğenebilir, 20 TL. Buna da 20 diyor. Bunlar da zarif ya. Çok hoş. Yaka iğnesi gibi yakanıza takın yani. Şu yandan sıkıştırırsınız şöyle tokayı. <laughs> Neden olmasın? Bunun tanesi mi 20 acaba? Bazıları çift, bazıları tek kalmış. Şöyle şeyler var. 50 TL diyor. Şu yelpaze gibi olan güzelmiş. 50 TL bunlar. Ya neden müzik açıyorsunuz tam video çekerken ama? Video çekerken müzik açmayın. Ben şöyle bir yüzük aldım ya geçenlerde. Çocuk yüzüğü olduğu için bana çok küçük geldi. 15 liraya böyle bir şey var. Bende de vardı böyle bir şey çocukken hatırlıyorum. Aynayla saç fırçası böyle set halinde. Aa, baksanıza hologramlıymış böyle. Ha, çok eğlenceli. 15 TL iyi bence Frozen. Elsa. Aa, oynaması çok zevkli. <laughs> Burada yelpazeler var. Benim de yanımda yelpaze var şu anda. Çünkü sıcaktan fenalık geçiriyorum. O yüzden sürekli yelpaze yapıyorum. 32 derece bugün. İspanyol yelpazesi. Çık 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 çık. Bakayım biraz serinletelim. 35 lira. Aa, bunlar 60 lira. Bakın bende bunlardan var. Kumaş yelpaze. Cunda Adası'ndan almıştım. Ben 35 liraya almıştım ama herhalde bir 3 yıl önce falan da Cunda'ya ne zaman gittim hatırlamıyorum. 2 yıl önce miydi? 2 yıl önceydi. 60 lira olmuş şimdi. Bunlar çok güzel ferahlatıyor arkadaşlar. Şu kumaş olanları tavsiye ederim. Desenine bakarsınız artık zevkinize göre seçersiniz. Desen desen oluyor bunlar. Desen desen yelpaze, bu fena değilmiş mesela. Soft tonlar. Baharda yazın güzel olabilir. Şunlardan var 7,5 TL, 10 TL bunlardan. Şunlar çok moda oldu. 35 TL bunlar. Daha çok bunlar moda gerçi. O modelin renklisi yani aynı modelin. 50 TL bunlar. Trendyol'da falan da satılıyormuş. Herkes bunlardan bahsediyor. Popüler bir toka. Şöyle bir şey var. Rengarenk, janjanlı. Bunlar var. Bende buna benzer bir şey var. Evde çok kullanıyorum. 20 TL bu. Şunları çok beğendim. Biraz önce bakıyordum. Size de çekeyim dedim. Bakın kedi kafası şeklinde 50 TL bu. Şöyle de bir detayı var. İncili mincili. Şu 7,5 TL. 7,5. Bunlar var klasik 20. Şöyle bir şeyler var. Sürekli bir video açmanız ne kadar kötü oldu benim için. 35 TL'ye böyle şeyler var. 35. Şunlar var 25 TL. Bu çok güzelmiş bu arada. İstiridye gibi. Gümüş rengi de var. Kalplisi var. Şöyle nikel rengi gibi var.
Minik minik şeyler var. Şu siyah tel tokalardan var. 7,5 lira diyor. 15 lira bunlardan var. Okullar açılıyor. Çocuklara lazım. Özellikle kıvırcık saçlı çocuklar benim gibi. Şuna galiba eşarp iğnesi diyorlar. Türbanların kullandığı 2,5 TL diyor. Burada da iğne var. Yine 5 TL. Şöyle çengelli var 7,5. Böyle Pepe'nin telefonunu yapmışlar oyuncak. Oyuncak telefon 50 TL. Bir de böylesi var. Çok şirinmiş. Şunlarla oynamak yasakmış 50 TL. <laughs> Şöyle silikon anahtarlıklar var 20. Bununla da oynamak yasakmış arkadaşlar. 30 TL. Şöyle şeyler var. Burası böyle arkadaşlar. Oyuncak dürbünler falan var. Bunlar neymiş? Ay ne güzel. Ne kadarmış bu? 60 TL diyor. Böyle şeyler var bakın. Değişik değişik şeyler yapmışlar. 60 TL. Burada geçici dövmelerden var bakın. Bunlar ama bir yere değdirmemeniz gerekiyor. Yapışıyor. Mesela ben bacağıma yapıp sonra havluya yapmıştım. Havluya yapıştı, çıkmadı. Yıllarca, defalarca yıkadım halde çıkmadı havludan. Böyle şeyler var arkadaşlar. Bakabilirsiniz buna. Evet, devam edelim. Bakayım kaç dakika olmuş? 7 dakika. Burada böyle şeyler var. Fistolu şortlar getirmişler. Fistolu fistolu şortlar. Ben fisto böyle brode kumaşları çok seviyorum. Brode kumaş deniyormuş. Ben fisto deyip duruyorum ama brode. Brode kumaş. Böyle şeyler var. Şile bezine benziyor. Bölümcük mü bu? Şile bezine benziyor ama tarz olarak şöyle. Evet, devam edelim. Böyle bir etek var. Burada keten takımlar var. Bu güzelmiş. Tatlı bakın bunlar. Hani böyle bağcıklı, içine crop top giy, takım olarak böyle. Bu takımlar ne kadar acaba şu? 200. Takım olarak değil mi 200? Takım olarak 200'müş. Bu da güzelmiş bakın. Biraz önce baktığımız şortlarla falan şirin olur. Bu renkler de var. Turuncusu da var. Püsküllü müsküllü. Şirinmiş bunlar. Bu da güzel. Bakın böyle taşlı tuşlu kargo cepli şortlar yapmışlar. Bu da güzel. Bu da güzelmiş bir rengi. Pembiş pembiş. Pembiş sevenler için. Böyle gömlekler var salaş salaş. Bu gömlekler ne kadar acaba? 270'miş bunlar. Renk renk var bakın. Pembesi, sütlü kahvesi, siyahı, açık mavisi, beyazı var. Fıstık yeşili falan var. Şu maviler, şunlar güzelmiş kesin. Bakabilirsiniz arkadaşlar buraya, güzel ürünleri var. Pantolon da güzel. Böyle salaş gömlekler de var ketenisi. Bej rengi diyor.
Vallahi güzel. Teyzeler bunu beğendi. <laughs> Böyle şeyler var bakalım. Gömlek diyorum, pantolon. Ay. Ay çok yoruldum artık konuşamıyorum. Burada hala montlar var. Bu 32 derece yaz sıcağında montlara bakmak pek gelmiyor. <laughs> Şimdi ama size biraz böyle göstereyim. Bu tezgahlar pahalı oluyor genellikle arkadaşlar. Nakit olarak geldiğinizde, nakit alarak yanınıza geldiğinizde. Şu çok iyiymiş yalnız. İndirim yapıyorlar biraz. Baksanıza işçiliğe bakın. Replika sektöründe çok iyiyiz. <laughs> Çok iyi ya. Aa, bayağı kalite kalite yapmışlar. Turistler bunu beğendi. Bakıyorum daha çok böyle Almanya'dan gelen Türkler AKP'ye oy verip ondan sonra burada gelip euroları bozdurup zengin olan insanlarımız bayıla bayıla alıyor şu montları. <laughs> Bizi burada mahvediyorlar tabii oy vererek. Şu taş ne güzelmiş. Hoş, beğendim. Biz de böyle alamadığımız şeylere bakıyoruz işte, turistler bunları alıyor falan diye ben <laughs> linç edecekler şimdi beni. Bu da ilginç bir şey yalnız, beğendim mi? Tarz bir şey. Şu da tatlı bakın, kalpli kalpli, görüyor musunuz kalpli? Kalpli kalpli. Şöyle yırtıklar var. Pitbull köpek saldırısına uğramış gibi. Böyle böyle şeyler var. Pantolonların hiçbirinde fiyat yazmıyor. Neden acaba? Güzel pantolonlar var ama burada bakılabilir. Kargo cepli. Şöyle cepli pantolonlar bayağı moda biliyorsunuz. Şuradan göstereyim. Bu tezgahın başında kimse yok mu ya? Dakikalardır buradayım. Fiyat soracağım. Fiyat soracak kimse yok. Acaba o mu bakıyor? Şöyle dar paçalılar da var. Dar paça sevenler için. Yani şöyle dar paçalı olanlar baharda yağmur yağdığı zaman yağmur çizmesinin içine giymek için iyi oluyor. Böyle paçalı giydiğiniz zaman bütün suları çekiyor paçalardan, kötü oluyor. Neyse bakarsınız buraya arkadaşlar. Şöyle bir yerin orada. Halıcı var mesela şurada. Onu düşünebilirsiniz. Bu arada saat akşam 5'e geliyor. Bakın toplayıp gitmişler. Akşam saat kaça kadar açık oluyor diye soruyorsunuz. Bakın burası da toplamış mesela şu anda. Ama burası olduğu gibi duruyor tezgah. Büyük beden bulunurmuş. Ne diyor? Pazarlık yapmayınız diyor. Fiyatlarınızı KDV dahil değildir diyor. Aa, ben bu markayı biliyorum. Bakın Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bakarsınız ürünlerine. Satıyorsa alırsınız. Bakın böyle toparlayıcı korse taytlar, yüksek bel pantolonlar falan filan diyor. Fiyatlar aşağı yukarı böyle herhalde. Göstermiş oldum onu da. Eşarplar 50 TL diyor. Şallar 80 TL diyor şurada. Şöyle. 12 dakika olmuş. Şurada kapatayım arkadaşlar. Bir daha açarım.